Daha önce önerdikleri gibi önemsiz bir miktarda olmayacak. sekiz milyar nerede, üç milyar euro nerede? Avrupa Birliği'nin taşın altına elimizi koyduk diyebileceği bir rakam olmalı diyor Feridun Sinirlioğlu. Avrupa Türkiye'yi taktik nedenlerle işbirliği yapılacak bir ülke olarak görürse işbirliğimiz de sınırlı olur. Türkiye Avrupa'daki dört büyük ülkeden biridir ve Avrupa'nın geleceğiyle ilgili her zaman söz sahibi olacak. Vize muafiyeti Türkiye'nin Avrupa Birliği'nden zaten elli iki yıllık talebi diyor Feridun Sinirlioğlu ve mültecilerle bir ilgisi de yok diyor. Peki tüm bu maddeler ne zaman konuşulacak? Hafta sonunda Merkel geldiğinde. Peki sonuç ne olacak? Onu da önümüzdeki günlerde göreceğiz. İzmir'deki bir haberle devam edelim. Bugün bir banka soyuldu ama o soygunun çok ilginç bir hikayesi ve çok sıcak görüntüleri var. Kar maskesi takan silahlı soyguncu otuz beş bin lirayı çaldı. Bankadan yaya olarak kaçmaya başladı ama bir süre sonra yakalanma korkusuyla trafiğin ortasına dağıldı. Yoldan geçen bir aracı silah zoruyla durdurarak onunla uzaklaştı. Tüm bunlar kayıt altında.
Soygun anı güvenlik kamerasına,
Abi kısa dipçik pompalı vardı, siyah.
soyguncunun kaçış çabası da amatör kameraya yansıdı.
Allah. Allah. Ha bin dedi ona. Allah. Plakasını öğrene.
otuz beş bin lira çalan soyguncu polisten sadece birkaç saat kaçabildi.
O banka soydu. Banka soydu.
Saat on bir kırk beş sıralarıydı. İzmir'in Bornova ilçesindeki banka şubesine giren yüzü maskeli adam güvenlik görevlisini etkisiz hale getirerek vezneye yöneldi.
Siyah giyimli ve elinde pompalı tüfek olan soyguncu banka şubesine girdikten sonra çantasını vezneye bıraktı ve paraların çantaya konmasını istedi.
Silah tehdidi altındaki görevliler kasadaki otuz beş bin lirayı soyguncunun çantasına koydu. Çantayı alan soyguncu koşarak kaçmaya başladı.
Abi kısa dipçik pompalı vardı, siyah.
Hava almak için dışarı çıkmıştım kapının önüne. Ee, yolun ortasına doğru koşan bir şahıs gördüm, siyah kıyafetli ama biraz telaşlı bir haldeydi.
Allah.
Yolun karşısına geçen soyguncu silah tehdidiyle bir aracı gasp etmeye çalıştı ama soğukkanlılığını kaybettiği için az kalsın bir aracın altında kalacaktı. Sonunda bir panelvanı durdurmayı başardı.
Ha bin dedi ona. Allah. Plakasını öğrene.
Panelvanı şoförüyle gasp eden soyguncu birkaç kilometre ileride araçtan inerek yaya olarak kaçtı. Soygun İzmir polisini harekete geçirdi. Bankada ve araçta ayrıntılı inceleme yapıldı. Polis eşkalini belirlediği soyguncuyu kısa süre sonra yakaladı. Kredi borçları olduğunu söyleyen zanlı sorguya alındı. Olayla ilgili kamera kayıtları da soruşturma dosyasına eklendi.
Karabük'te bir arazi iki inşaat firmasının arasını açtı ve taraflar gerginliği çözmek için, yani anlaşmak için bir araya geldi. Ancak o buluşma çok geçmeden sopaların kullanıldığı bir kavgaya dönüştü ve ortalık savaş alanına döndü kısa sürede.
Arazi kavgasında sopalar konuştu. Tekme ve yumruklar havada uçuştu. Karabük'te iki inşaat firmasının arası bir arazi yüzünden açıldı. Taraflar konuşmak için Mahmut Sacan'ın Tüccarlar İş Merkezi'ndeki ofisinde buluştu ancak bir türlü anlaşmaya varamadı. Hatta çıkan tartışma kavgaya dönüştü. İki taraf birbirlerine sopalarla saldırdı. Ofis savaş alanına döndü. on üç kişi yaralandı. Çevredekiler araya girip kavgayı ayırdı, sonra da ambulans çağırdı. Ama sağlık ekipleri ulaştığında dahi tansiyon hala yüksekti. Yaralılar çevre hastanelerde tedavi altına alınırken soruşturma başlatan Karabük polisi kavganın yeniden alevlenmemesi için hastane önlerinde önlem aldı.
İstanbul Kartal'da yine aşırı hız ve dikkatsizlik sonucu meydana gelen bir kaza. on dokuz yaşında bir genç sonu oldu. Genç sürücü hız sınırının üstünde giderken önündeki duran trafiği fark edemedi. Aracıyla aralarına daldı. Takla attı araçta ve o araçtan fırladı. Olay yerinde can verdi.
Bu zikzak çizdi. Zaten bak fren izlerinden de belli abi. Duramadı, gitti ona vurdu, yattı zaten. Yatınca o çocuk camdan fırladı, altında kaldı.
on dokuz yaşında bir gencin hayatını kaybettiği korku